Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok Zula videosu için aşağıdan kanalıma abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Hemen isterseniz oyuna geçelim. Hemen şöylelikle girelim arkadaşlar. Özellikle size hemen şunu göstermek istiyorum. Şuradan özelleştire geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mekon'un full artı full efsanevi. Bugün Zula, şöyle hepsini bir çıkarayım. Zula bize yine bir paket verdi oyuna girdiğimiz için. Her gün veriyor zaten biliyorsunuz. Şöyle 1, 2, 3, 5, 6 tane pardon. 6 tane kart bulunan bir paket verdi. Ve hepsi efsanevi ejder, yani görüyorsunuz hepsi ejder desen, ejder refleks, ejder kırmızı lazer. Hepsini yani şu Mekon hepsini takınca şöyle müthiş bir Mekon'a dönüştü arkadaşlar. Ve bugün bu Mekon'u coşturacağız, yani mükemmel bir şekilde oynayacağımızı düşünüyorum. Hemen o yüzden oyuna geçelim. Bayağı da silahlarım var. Göstereceğim birazdan. Gemide oynasak iyi olur Mekon. Başlamıştır umarım, başlamamış. Bakın 1'de M4A1 var, artı 2 bu arada. 2'de M6 Leverage, 3'te Mekon, 4'te MP76, 5'te M4A1, bir dakika. Aa, şeyin süresi bitti. 5'te M468 vardı. Bakın şu bitti. Neyse. Bu maç başlamadı galiba. <clears throat> Ben tekrardan başlayayım. Ölüm maçı normal. Bu sefer de Üsküdar sokaklarında iyi olmaz ya. Gemi de iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü gemi yine aynı yere mi attı? O zaman hazır verin hadi. Çünkü 10 dakika 200 öldürme yani. 10 dakika güzel. Tamam, başlıyor arkadaşlar. Siz de o sırada daha çok bu tarz video için kesinlikle ama kesinlikle like atmayı unutmayın. Yani ben oyundan M4A1 full artı full efsanevi destesi bekliyorum açıkçası. Şimdi çünkü biliyorsunuz Colt 1911 verdi. Mekon verdi bugün. Yarın belki M4A1 verir, M3 verir. Yani müthiş olur eğer verirse. Çünkü harbi çok güzel oluyor yani. Göstereceğim şimdi zaten size. Hemen bir girse.
Rakip takımı yok et.
Tamam, hemen Mekon'u seçtim. Arkadaşlar tabancayı zaten hemen şöyle biliyorsunuz geçen videolardan. Oyunun sesi çok fazla. Bu videoya müzik eklemeyeceğim için oyunun sesini açtım arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Onlar başlasın, ben biraz ayar yapayım. Çok gelmesin size. Sesi de şöyle arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi yani bir şarjör harcadım sizin için. Bir bomba atalım. Tutar belki. Hop. Güzel arkadaşlar, bakın zaten Mekon belli oluyor. Zaten Zula oynayan varsa aranızda herkese veriyor bu şeyden. Çünkü ben görüyorum herkeste zaten. İkinci kez iki kişi aynı adam aldık bu arada.
Adam ölmüş. Ne oluyor bir dakika, sesi çok kıstık galiba. Hayır. Üçüncü kez aynı adam aldı. Bir saniye. Yo, öldük bu sefer. Ay ha, çıktım zannettim, pardon. Oyun sesini açayım arkadaşlar ben yine ya. Şöyle tamam. Bunda iyi galiba. Bakın full artı full efsanevi olanları gösteriyorum. Mekon görüyorsunuz. Zaten iki silah var da. Sesi de şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Bu full artı full artı 6 zaten. Biliyorsunuz. Hop bir saniye aldık. Hemen şarjörünü değiştireyim bir saniye, adam geldi. Öldük. Şimdi hemen tekrar tabancayı göstereceğim size. Arkadaşlar bu videoda sadece Mekon'la oynayacağız ama öbür videolarda öbürleriyle de öbür silahlarla da oynayacağız. Bu da Colt 1911 arkadaşlar. Bunun da sesi şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da böyle. Yani iki tane çok güzel silahım oldu. Bir bomba güzel gider. Hadi hadi tut. Tuttu ama adam öldürmedi. Şuradan gideceğim. Dürbün, of arkadaşlar. Öl. Ya biz öldüremedik, adam şey yaptı, asist yaptı. Bir saniye bir saniye. Öldüler mi? Ne ara öldüler ya? Arkadaşlar çok hızlı taradığı için yani müthiş bir silah. Bir dakika, nerede adam, nerede? Biraz hasar düşük sadece. Onun dışında çok iyi. Şu an birinci 9, biz 5. 5'e 3 gidiyoruz. O 9'a 3 gidiyor. Ya bir dakika çekil. Hayır. Adam nerede? Ya köşeye sıkıştım. Arkadaşlar adamlar sıkıştırdı ya. Bir dakika, biz yeniyor muyuz şu an? Tamam, biz yeniyoruz. İyi bir kill kasarsam yeneceğiz. Hasarı biraz daha fazla olsa canım 3. Bombayla birini alsak güzel olur ya. Hasar biraz daha olsa var ya, müthiş silah olur şu an. Bir de full artı full efsanevi. Bir adam almaya çalışacağım. Hadi. Ya onun canı çok az. 40. İşte dediğim gibi hasarı çok az. Bu sefer şurada tamam, merdivenli olan yer. Unutuyorum. Bir saniye dur ya. Bir saniye. <clears throat> Bu sefer tam ters yerden gideceğim. Aslında ters değil de şuradan gideceğim. Hızlı taradığı için adam bir anda karşımıza çıkarsa hemen öldürebiliriz. Üstte bir şeyler oluyor ama. Böyle gidelim. Hop. Aa bakın arkadaşlar, adamda da aynısı var. Hem de tıpatıp aynısı. Onda da artı yok. Gördüğünüz gibi herkese veriyor zaten. Bir dakika ses. Adam geldi. Yok, gelmedi. Bazı zamanlar adam kafa çekti yalnız. Şuna hadi diyelim. Bomba atalım da ölsün bari artık. Öl artık. Ölmedi. Bir kez daha bize alırsa yuh diyeceğim ya. Tamam. Bu sefer de biz ona kafa çektik.
İki kişi. Şöyle adamlar arkadan çok hızlı alıyor. Mesela bakın aldık, tamam. Olsun, sıkıntı yok, aldık. Kulaklığı düzelteyim. Arkadaşlar biraz da kötü oynamamın nedeni videoda olduğum için biraz ses kasamıyorum. Bir dakika. Uzaktan bir deneyelim mi? Of arkadaşlar. Büyük ihtimalle canı azdı ama güzel aldık. İki kişi. Üç kişi müthiş. Var ya. Aa, öldürdüğümüz adam. Bir de keskin nişancıymış. Mekon'la aldık keskin nişancı adamı. Bir bomba atarsak güzel olur. Güzel, hadi tuttu o. Şöyle bakacağım. Bizim adam da onların base'de. Bir dakika. Adam uçtu. Hop. Ya çok tepiyor arkadaşlar. Şu an 11'e 11 gidiyoruz. Birinci 26. Birinci olamayacağız büyük ihtimalle. Yani Mekon'la da birinci olmak zor. Yani ne kadar o kadar efsanevi, ne kadar o kadar. O kadar efsanevi şey falan olsa da bu arada kafadan aldık. Yine de hasarı az arkadaşlar. Bir dakika, seni alırsak. Öldün artık. Bir saniye. Hayır. Hadi. Ya 9 can ne ya? Adamın resmen şansı. Bir dakika. Silah mermisi geldi. Şunun silahını bir kez alsak diyeceğim, yok. Adam. Nerede? Göremedim ki, arkamdaymış. Bıçağı alalım. Bıçak da karambit arkadaşlar zaten. Biliyor. Ben seni bizden zannettim ya. Gördüm. Hatta bir dakika. Şimdi artık sinirlendim. Şu an yeniyoruz. 10 fark. Öldün sen. Aa, bomba, bomba değil, bomba değil. Nerede? Öldürdüm, tamam. Adamlar bizim base'e rush yaptı ya. Şu an var ya çok MPT-76'yı almak istiyorum. Biliyorsunuz MPT-76 artık oyunun en iyi silahlarından biri. Ama videonun konsepti Mekon olduğu için almayacağım. Sadece mermim biterse yerden bir silah alabilirim arkadaşlar. Bu arada lazerle, bir kez de lazerle oynamayalım. Şöyle L'ye basalım. Artı işaretiyle oynayalım. Aha adam. Aa bir dakika, bir dakika. Adamda da aynı silah. Yok. Adamda MP7 varmış. Hemen adamların base'ine çık. Şöyle bıçak atacaktım ya. Çok güzel olurdu atsaydım. Umarım facecam'de bir sıkıntı yoktur. Tamam. Bir bomba atayım. Bir bomba yakışır. Hayır, adamlar keskin nişancı. Kaç? Avgaç artı 6. Kuantum susturucu. Yani bana M4A1'e kuantum çıksa cidden müthiş çıldırırım arkadaşlar. Lazerle oynayalım. Lazerle daha iyi oynuyorum. Bizim adammış. Şuradan bakalım bir de.
Çok tepiyor. Neyse, vurabildiğimiz kadar vurduk. Aa, bizden değilmiş. Neredesin? Hop ya, adam tahmin etti geleceğimizi, bekledi resmen. Neyse, şu anda 3 farklı olsa yeniyoruz. Biraz iyi oynamam lazım. Mesela şuradaki adamı almam lazım. Ya yeter, öldü. Canım 71 aslında, adam da çok vuramamış. Ya tam bombayı nasıl tutturuyorlar? Asist kral olduk. 5 de asistimiz var. 16'ya 19 gidiyoruz. Bir bombayla adam alamadık ya şu videoda. Bir saniye. Hop. Bir dakika, şurada adam mı var? Keskin nişancıymış. Mekon'u ben daha çok yakından öneriyorum arkadaşlar. Yakından daha iyi vuruyor. Şöyle atalım. Güzel tuttu. Ya mesela şu Kar 98 şu an alsak müthiş keskin nişancılık yaparız. Aldık, tamam. Adam kral diyorum. Birinci bir de Avgaç var. Tamam. Mermisi bittiğinde yakaladık. Sen hayır, mermim bitti ya. Canı 4 kalmış. Deliriyorum şöyle olanlara. Şu an adamlar bizim önümüze geçti arkadaşlar. 140'a 139 bir fark var. İzin vermemeliyiz farka. İntikam. Hayır, Mekon'la uzağa şey olmaz. Ya adamlarda uzak menzilli silah olduğu için adamlara yaklaşamıyorum arkadaşlar. Mesela iki tane aynı karakter. Bir bomba atsam herhalde ölürler artık. Şöyle attım. Farklı adam tuttu. Demek ki biri var. Ya artık öl. Kaç kaç kaç. Canım 13 kaldı. Bu canla da birini alamam. Gerçi bir canla almışlığım var. Ama bu Mekon yani. Gerçi Mekon'un da sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Belli oldu. Adamın MP7'sinde de Vendetta G mi B mi okuyamadım. Şimdi onu bir karşılayalım. Gelmiş mi? Gelmiş. Ya bir dur ya, canım 37 kaldı. Arkadaşlar adamlar bize fark attı. Yenildik bu maç. Tam kafadan aldık. Şöyle yapalım. Aa, maç bitiyor. Arkadaşlar 10 saniye kaldı. Şunu son kez alalım. Son kez.
5, 4, 3, bir kişi. Güzel. 5 saniyede bir kişi aldık arkadaşlar. Zaten artık öldüremez. Kaybettik ya. Neyse. En azından güzel oynadığımızı düşünüyorum yani Mekon'la bile. Bir de artı 0 yani artı basmadım. Ama büyük ihtimalle M4A1'in artısı bittikten sonra Mekon'a basabilirim veya Scout'a. Ya Mekon'a basarım ya Scout'a. Scout'a basarsam sonra Mekon'a, Mekon'a basarsam sonra Scout'a zaten. En sonunda tabanca Colt 1911'e basarım arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Zula Pass'ten alacağımız varsa belki pro şeyine girdik ama. Ödül alabiliyoruz. Şunu alalım. Başka bir de şunu alabiliyoruz. Zula Pass'te bize 17 mi veriyor? XP kasası veriyor. Pardon, ZP kasası veriyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir ama 2384 liram var. Şuradan bir şey açabiliyorsak deste, bronz deste açabiliyoruz belki galiba. Bronz deste 2490. Hayır ya, çok az farklı arkadaşlar. Tam 100, 106 106 <coughs> farklı arkadaşlar. Çıkıyorum kaçtı. <coughs> Mekon destesi de burada ama gerek yok artık. Çünkü Mekon'umuz şöyle göstereyim. Full efsanevi arkadaşlar. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Tekrardan daha fazla bu tarz Mekon silah oynanışı, pardon Mekon diyorum. Silah oynanışı için video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.